Buraya giderseniz dediler, hemen gelip para istiyorlar.
Yurt dışına açılan fotoğrafçılığa gönül veren değerli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler.
on iki Kasım'a kadar devam edecek on üçüncü Uluslararası Fotoğraf Festivali'ni nice yıllara ulaşması temennini ederken, yaşatılmasını, sürekliliğini sağlayan bu anlamlı etkinliğin başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a her türlü zorluğu aşmamızda bize yol gösteren Sayın Bursa Kent Konseyi Başkanımız Şevket Orhan'a, eserleriyle festi-, festi-, festivalimize değer katan tüm fotoğrafçı dostlarımıza gönülden teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
iki bin on yılında üç beş arkadaş bir arada sohbet ederken Utku Başkan aramızda değil, acaba böyle bir festival yapsak nasıl olur dedik. iki bin ondan bugün iki bin on üç, on üçüncü yaşını kutluyoruz. Bu serüvenin bir ferdi olmak hem onur hem de çok ayrı bir heyecan. Ve tabii ki biz bunları sizler sayesinde yapıyoruz. Ve her şeyden önemlisi ise bu festivallerin yapılmasında idarenin ortaya koymuş olduğu irade. Bu manada ben Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş kendilerine çok özel teşekkür ediyorum. Çünkü Bursa'nın böyle bir marka değerinin olmasının, eee, önemli mihenk taşıdır. Yerel yönetimlerin ve yöneticilerimizin bizlere sunmuş olduğu destek. Dileyelim bütün dünyayı sanatın sevgisi, kardeşliği, barışı sarsın ve bu dünya üzerinde mutlulukla yaşayabilelim hep beraber ve mutluluğun resmini çekebilelim. Çünkü sanatın anlamı budur, sevgiyi var eder, anlamları çoğaltır.
Olumlulukları, olumsuzları değil, olumluları öne çıkarmayı sever. İnşallah biz de hem Bursalı fotoğrafçılar hem Türkiye'deki bütün fotoğrafçılar, özellikle yurt dışından bu akşam burada konuklarımız olan sanatçı dostlarımıza dünyaya kardeşliği, sevgiyi ve barışı anlatma konusunda bir çabamız olur. Bizden de insan olarak geriye bir iz kalır.
E, emek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı Türkiye'nin dört bir köşesinden getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz.
Özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir milletin güzel sanatlara verdiği değer ona gösterilen önemle ölçülür diyor. İşte biz bugün sanata ve güzel sanatlara verdiğimiz değerin en güzel örneğini burada Sayın Gazi burada sergilemiş oluyoruz. Fotoğrafçılar dünyaya her zaman baktığımız gibi alışabildiğimiz değil de daha farklı pencereden bakabilen sanatçılardır. Bu konuda ben özellikle bu sanatın unutulmasına yüz tuttuğu bugünlerde sizlerin emeklerinizi tebrik ediyor ve teşekkür ediyorum. Siz sanatçıları tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.
Öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yürekten kutluyorum. yirmi dokuz Ekim'i tüm Türkiye tek yürek, coşkuyla kutladık. Tabii ki bize bu toprakları vatan kılan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Bazen bir tek fotoğraf karesi birçok hikayeyi anlatıyor. Aslında tek bir karede uzun bir hikaye anlatılabiliyor. Bu festival devam edecektir diye düşünüyorum. on üçüncü festivali yapmak kolay bir şey değil. on üç tane festivali gerçekleştirmek, üstelik uluslararası bir festival. Bundan sonra da inşallah devam eder diye düşünüyorum. Emeklerinize sağlık diyorum.
altmış yıllık profesyonel sanat sürecinde özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısında Hayat Mecmuası ve Efendiler Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu ve fotoğrafa verilen katkılarından dolayı Bursa Büyükşehir Belediye'miz iki bin yirmi efendim seremoninin sonuna geliyoruz. Anlamlı buluşmayı da güzel bir fotoğraf karesiyle.